Bu 2520 gün içerisinde Bağkur gününüz fazla ise SSK'dan sizden 5975 gün isteseler de emekli olamazsınız. Öyleyse Bağkur'dan emekli olayım. Bağkur'dan da emekli olamazsınız. Çünkü Bağkur'dan da 9000 günü tamamlamanız gerekir. Emeklilik için son 2520 gün içinde en az yarısından bir fazla SSK gününüz varsa 4A SSK'dan emekli olabilirsiniz. Son 2520 gün içinde yarısından bir fazla Bağkur gününüz varsa uzun yıllar SSK'lı çalışmanıza rağmen yine SSK'dan emekli olamazsınız. Ya Bağkur'dan prim günlerinizi 9000 güne tamamlayacaksınız ya da SSK'daki prim gün sayınızı son 2520 gün içindeki prim gün sayınızın SSK'dan 1260 günden fazla olmasını sağlayacaksınız ki emeklilik için müracaatta bulunabilin.